Herkese selamünaleyküm. Bugün bir dakikada bir bilgiyle karşınızdayım. Bu dün göstermiş olduğum çanta ve haritada basılı tutarak açıp kapamayı göstermiştim. Sonra arkadaşlar bunu eğilmede yatmada nasıl yapacağız? Aynısını yaptık, olmadı. Aynısını yaparsanız olmaz. Böyle bilgileri veriyorum. Aslında vermek istemiyorum ama sebebi şu. Benim TikTok yayınlarımda veya TikTok gönderilerimde, YouTube'da bu benim anlattığım şeyleri alıp başkalarına ücretli satmaya çalışan kişiler var. Maalesef. Ama sıkıntı yok. Ben takipçilerime değer veririm her zaman. Onlar da bana karşılığını verir diye düşünüyorum. Hemen gösterelim. Eğilmede ve yatmada nasıl yapacağız? Aynı mantığı, aynı sistemi. Tuş atamaya girdim. Şimdi ben C'de kullanıyorum. C'yi aldınız. Atama dediniz. Buradan Key Down Trigger seçiyorsunuz. Hide Cursor'u seçiyorsunuz. OK'liyorsunuz. Tekrar ekleme yapıyorsunuz. C'ye bastım. Atama. Buna da up. Up trigger yapıyorsunuz. Aynı şekilde hide cursor'u seçiyorsunuz. İmleç çıkmaması adına. Şimdi bunları üst üste koydum. Kaydet diyorum. Buna başka bir isim verelim. OK dedim. OK dedim. Şimdi CTRL'ye basılı tutup elimi çektiğimde kalkıyor. Basılı tutup çektiğimde kalkıyor. Gördüğünüz gibi imleç de çıkmıyor. Basılı tutuyorum, çektim. Kalktı. Basılı tuttum, çektim, kalktı. Aynısı yatma için de geçerli. Hemen tuş atama diyorum. Ben Z'de kullanıyorum tuş atamasını. Atama diyorum. Key down trigger'ı seçiyoruz. Aynı şekilde hide cursor. OK dedim. Ekleme dedim. Z yaptım. CTRL kullanıyorsanız CTRL yapabiliriz. Aynı mantık. Atama dedim. Key up trigger. Hide cursor. OK dedim. Kaydet diyorum. Kaydet diyorum. OK dedim. Çıkış yaptım. Şimdi Z'ye basılı tuttum. Çektim, kalktı. Z'ye basılı tuttum. Çektim, kalktı. Basılı tuttum. Çektim, kalktı. Bir dakikada bilgi bu kadardı. Teşekkür ediyorum hepinize. Zaten çoğu kişi buradaki tuş atamada, şuradan bir atama diyelim. Şunların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çoğunuz bilmiyor. Sorun yok. Teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.